Bugünkü derste ders kitabının yirminci sayfasında olan diyaloğu açıklamaya çalışacağız. Birlikte okuyarak. Amadou ve Selin tanışıyorlar. Bonjour, Amadou. Merhaba, ben Amadou gibi düşünelim. O da kendi adını söyleyerek Selin, bonjour. Tu es française. Fransız mısın? Non, hayır. Je suis belge. Hayır, Belçikalıyım. J'habite à Bruxelles. Brüksel'de yaşıyorum. Et toi? Bunu biliyorduk. Ya sen? Moi, ben, je suis sénégalais. Ben Senegalliyim. J'habite à Dakar. Dakar'da yaşıyorum. İngilizce'de I live in Dakar diye düşündüğünüzde A prepozisyonu şehirlerden önce geliyor ve à Dakar, j'habite à Ankara. Ben Ankara'da yaşıyorum örneğin. J'habite à Ankara. J'habite à Dakar. Ben Dakar'da yaşıyorum. Senegal'in başkentidir. İkinci diyaloğa bakalım. Salut. Merhaba. Tu parles français. Evet. Do you speak French? Parler. Konuşmak. Sen Fransızca konuşur musun? Cem biraz da ukalalık yaparak yes, of course. İngilizce'de konuştuğunu belli etmek için elbette diyor İngilizce. Je parle, I speak aussi allemand et turc. Buradaki aussi Türkçedeki dahi anlamına gelen de, İngilizce'deki to'dur. I speak, je parle aussi allemand et turc. Türkçe ve de Almanca konuşurum gibi düşünmek gerekiyor burada. Ouh là là! Tu habites en Turquie. Evet, ülkelerden önce in prepozisyonu kullanıyoruz. Türkiye'de mi yaşıyorsun? Oui. Evet. À İstanbul. Şehirlerden önce à İstanbul'da. Moi, ben, j'habite à Paris. Paris Fransızca'da Paris diye okunuyor. Ben Paris'te yaşıyorum. J'habite à Paris. Je m'appelle Nathalie. Neydi bu?
Benim adım Natalie. Evet, je m'appelle Nathalie. Üçüncü diyaloğa baktığımızda bonjour, günaydın, merhaba. Je m'appelle Didier. Biliyoruz artık. Benim adım Didier. Tu es française diye okuyoruz. Fransızca'da S yani S harfi iki ünlünün arasında Z sesi verir. Böyle bir durumda A Z okursunuz. S olması için iki tane olunca da A S okunur. Burada da I ve Ö, I ve E'nin arasında Z sesi. Française. Non, non, hayır. İtalyen. Hayır, İtalyanım. Je m'appelle Laura. Benim adım Laura. Je suis professeur. I am teacher. Ben öğretmenim. Vous êtes prof. Are you prof? Teacher. Oh, pardon. Désolé. Neden burada şaşırıyor Didier? Çünkü Laura'nın, burada resimde gördüğünüz Laura'nın öğrenci olduğunu düşünüyor kendisi gibi. Ve önce ona tu ile, bakın sen diyerek konuşuyor. Öğretmen olduğunu öğrenince vous, siz diyerek. Vous êtes prof, öğretmen misiniz? Aa pardon, désolé, sorry. Özür dilerim. Sorry tam olarak. Üzgünüm. Vous vous appelez Didier. Your name is Didier. Yani sizin adınız Didier. Vous êtes français. You are French. Je suppose. I suppose. I think. Je suppose. Sanırım. Oui. Evet. Madame. Evet madame. Mais ama mais diye okuyoruz. Ama but. J'habite à Hamburg. Fransızca'da H harfi okunmaz. J başlarda. J'habite à Hamburg en Allemagne. Almanya'da in Germany. I live in Hamburg in Germany gibi düşünüyoruz. J'habite à Hamburg en Allemagne şeklinde olmalıdır. Evet, diyalogumuzu açıkladık ve burada bitiriyoruz. Merhabalar, bonjour à tout le monde. Bugün dokuzuncu sınıflar Fransızca yeni başlayanlar için olan kısımda sayfa yirmi ikideki alıştırmayı birlikte yapmaya çalışalım. Şimdi Fransızca'da habiter fiili bir yerde yaşamak anlamına geliyor. Eğer ki habiter fiilinden sonra bir şehir ismi geliyorsa A prepozisyonu alıyor. A Kayseri gibi. Eğer ki bir ülke geliyor ise en prepozisyonu alıyor. En Turquie. Türkiye'de. J'habite en Turquie. Türkiye'de yaşıyorum. J'habite à Kayseri. Kayseri'de yaşıyorum gibi. Aşağıdaki örneklere bakalım. Eğer hiçbir şey gerekmiyorsa da rien demiş. Hiçbir şey koymayın araya. J'habite en France. Fransa'da, İngilizce'deki in. Fransa'da yaşıyorum. Je suis français. Fransızım. Bu araya bir şey koymaya gerek yok. Paris'te mi yaşıyorsunuz? Do you live in Paris? Vous habitez şehir olduğu için buraya ne diyeceğiz? À Paris. Vous habitez à Paris. Aksanını unutmuyoruz. Je suis belge. Buraya bir şey getirmeye gerek yok. Ben Belçikalıyım. E, V. J'habite à Bruxelles. Belçika'nın başkenti. En Belgique. Belçika'da, Brüksel'de oturuyorum, yaşıyorum. Tu habites. Ankara'da mı yaşıyorsun derken tu habites à Ankara diyoruz. Beşinci de vous êtes italien. Siz İtalyansınız. You are Italian. Burada herhangi bir şey gerek yok. Bu İtalyan ülke değil, e, millet sıfatı. Siz you are Italian and ve vous habitez doğal olarak en Italie. İtali ülke, İtalyen, İtalyan. Evet. Bu şekilde bu etkinliğimizi yapacağız. Başka neyimiz var bakalım. Burada dinleme etkinliği var ama biz burada dinlemeyeceğiz. Sadece şunu hatırlatalım. Eğer bir erkek için Fransız derken Français, bayana Française diyeceğiz. S harfi Fransızca'da iki ünlü arasında Z sesi verir. Onu unutmayalım. Française.
Erkek Fransız, Française, bayan Fransız. Sénégalais, erkek Senegalli, Sénégalaise, erkek, bayan Senegal. Américain, Américaine. Anglais, İngiliz erkek, Anglaise. İtalyen, İtalyen. Evet, maskülen erkek, male, feminen, feminist sözcüğünden hatırlayabilirsiniz. Bayan. Fransızca'da sıfatlar bayan ve erkeğe göre değişiyor. Genel kural, burada kurala uyan Fransız, Senegale, Amerikan, Angle'de olduğu gibi İtalyan uymuyor. Bakın bir N daha gelmiş. Genel kural, maskülen sıfatın sonuna E getirdiğinizde sıfat feminen olur. Türkçe'de de öyle durumlar var. Arapçadan gelen bazı isimlerde biliyorsunuz, sıfat isimlerde müdür erkektir. Müdüre bayan biliyorsunuz. Hemşir, hemşire gibi. Buralardan hatırlayabiliriz. İsterseniz şu bölüme bakalım. Burada isimlere göre prénom, ön ad, Mathilde, nom, soy isim, Kuro, nationalité, Française, bir bayan bakın, Z, Française, ville, şehir, Marseille, langue, dil, Français, İtalyen, Fransızca ve İtalyanca, situation, profesör, öğretmen, durum, meslek. Prénom, Aykun, nom, Keskin, nationalité Türk, ville Antalya, langue Türk, Français, Anglais, situation, lycéen, liseli. Erkekler de böyle, bayan liseli deyince sonuna N E getiriyoruz biliyorsunuz. Lycéen. Bu da erkek bakın, lycéen. Hemen anlıyoruz buradan. Ama bu bir kız, liseli bayan. Gerda Schwarz, Allemande, bakın feminen. Hamburg, Allemand, dil, Anglais, Fransız, Fransızca şeklinde. Bunları cümle haline getirebiliriz istiyorsanız. Buradan beş cümle çıkartabiliriz. Ne çıkar bakalım. Mesela Aykun. Je m'appelle Aykun Keskin. Benim adım Aykun Keskin. Je suis Türk, Türk'üm. J'habite A Antalya, A'nın aksanını unutmayalım lütfen. Burada koyamıyorum ben. A Antalya, En Türkiye diyelim isterseniz, Türkiye'de. En Turquie. Je parle, konuşurum. Français, virgül, Türk, et ve anglais. Je suis lycéen, liseli. Liseli. Evet. Bu şekilde je m'appelle Aykun Keskin. Je suis Türk, Türk'üm. J'habite à Antalya, en Turquie. Türkiye'de yaşıyorum. Je parle français, Türk et anglais. Je suis lycéen. Konuşurum Fransızca, Türkçe ve et aussi kullanalım. Ve de et aussi anglais. Ve de İngilizce. Je suis lycéen, liseli. <coughs> Şöyle bir bakalım notumuza. Evet. Peki. Siz de bir okuyun notu. Kendinizi koyun Aykun'un yerine. Kendinize göre yapın. Peki. Gelelim buradaki sayılara. Fransızca'da sayılar un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix şeklinde gidiyor. İsterseniz bir daha okuyalım. un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Evet, burada ikinci dersi bitiriyoruz. Diğer etkinlikleri yapmıştık ama isterseniz şurada sayfa yirmi birdeki etkinliğe de bir birlikte bakalım, okuyalım. Bonjour, je m'appelle Ayşe. Benim adım Ayşe. Je suis Türk. Bakın Türk feminen yazılmış Ayşe'ye göre. J'habite à İstanbul. İstanbul'da yaşıyorum. Moi aussi. Ben de. Je suis Türk. Türk'üm. Je m'appelle Mustafa. Benim adım Mustafa. Mais, ama, but.
J'habite à Bruxelles. Brüksel'de yaşıyor. Vous vous habitez, pardon, vous vous appelez Didier. Adınız Didier mi? Oui, evet. Vous êtes italien. İtalyan mısınız? Non. Hayır. Je suis français. Fransızım. Mais, ama. Kuzu sesi şeklinde okuyoruz. Mais, but. Je parle italien. Ama İtalyanca konuşurum. Burada parle olsa iyi olur. Hem Fransızım hem İtalyanım olmaması açısından je parle. Konuşurum. Tu habites à Londres. Sen Londra'da mı yaşıyorsun? Cevaba bakarsak burada soruyu bulabiliriz. Sen İngiliz misin? Sen İngilizce konuşuyor musun? Are you English? Do you speak English? Oui, oui, anglais et allemand. Evet, evet, İngilizce ve Almanca daha mantıklı olacağı için bu son kısmı da tu parles anglais. İngilizce konuşur musun? <clears throat> Evet, evet, İngilizce ve Almanca şeklinde doldurmak uygun olacaktır. Evet, bu bölümleri daha önce yapmıştık. O nedenle atlıyorum. Hepinize kolay gelsin. À bientôt. Sınavda başarılar diliyorum bütün öğrencilerime. Kolay gelsin efendim.
S'appeler. Je m'appelle. Tu t'appelles. Vous vous appelez. Parler. Je parle. Tu parles. Vous parlez. Habiter. J'habite. Tu habites. Vous habitez. Être. Je suis. Tu es. Vous êtes. Je. Tu. Vous. Anglais, anglaise. Sénégalais, sénégalaise. Américain, américaine. Français, française. Belge, belge. Türk, Türk. İtalien, italienne.